Xiaomi'ni bildiğiniz gibi gerçekten çok farklı teknolojileri insanların böyle gözüne sokarak anlatıyorlar ve insanlar gerçekten heyecanlanıyor. Ancak baktığımız zaman bir anda tehlike oluşturabilecek teknolojiler var mı diye düşünüyoruz. Çünkü Xiaomi'nin geçtiğimiz günlerde düzenlemiş olduğu yeni etkinlik lansmanında CyberDog iki tanıtıldı. Biliyorsunuz önceki nesilde bir köpek görünümünde robot vardı. Ancak bu robot artık bir Doberman'dan esinlenerek ikinci nesline kavuşmuş durumda. Bu robot gerçekten bir köpeğe benziyor. Evet, Doberman'dan esinlendiğini söylemiştim. Doberman ve CyberDog ikiyi kendi internet sitelerinde bile karşı karşıya getiriyorlar. İnanılmaz derecede benziyor. Şimdi Xiaomi'nin bunu yapma amaçlarından bir tanesi en farklı teknolojileri kullanmak. Mesela burada görmüş olduğunuz köpekte, yani CyberDog ikide on dört on altı adet sensör bulunmakta ve bu sensörler sayesinde telefona gerek duymadan dışarı çıktığınız esnada veya evinizde atıyorum bir kahve lekesi oldu ve yere bir şey döküldü, evi temizlemek istiyorsunuz. CyberDog iki evinizde bulunan robot süpürgeyi harekete geçirebiliyor veya sizin istediğiniz bir komutu direkt olarak sesli asistan sayesinde gerçekleştirebiliyor. Evet, bu görmüş olduğumuz teknoloji gerçekten çok iyi gözüküyor ve Xiaomi'nin de aslında mottosu bu. İlk teknolojileri biz yapmamız gerekiyor. İlerideki, yani gelecekteki teknolojileri şu anda piyasaya çıkarmamız lazım diyor ve biz CyberDog ikiyi kanlı canlı görüntüledik. Bu arada CyberDog ikide dört adet mikrofon bulunmakta ve dört adet T O F sensörü bulunmakta. Şimdi dört adet mikrofonu bir kenara bırakalım. Mikrofonlar sayesinde iletişime geçebiliyorsunuz. Mesela atıyorum telefonunuz yanınızda değil ama bir arama geldiği zaman CyberDog iki bunu yanıtlayabiliyor ve siz bu robot yanınızdayken sesli görüşmeler yapabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bir sürü kamerası bulunmakta. Biraz da T O F sensörlerinden bahsetmek istiyorum. Yani derinlik algısı yapabilen, etraftaki nesneleri tanıyabilen bir köpekten bahsediyorum. Şimdi bu bizim ne işimize yarayabilir? Atıyorum CyberDog ikiyi aldınız, tasmasını taktınız, dışarı çıktınız, tamam mı? Biraz garip bir durum aslında. Mesela benim bir videom vardı, Anıl abi hatırlar. Ben bir robotu alıp, robot köpeği alıp dışarı çıkmıştım Kağıthane'de. İnsanlar başıma toplanmıştı o derece. Hatta sokaktan geçen bir arkadaş robot köpeği alıp böyle çöpe falan atmak istemişti. Bayağı değişik bir gündü benim için. Her neyse, şimdi bu robot köpekle birlikte bu T O F sensörleri ne yapabiliyor? Etraftaki nesneleri tanıyabiliyor. Dediğim gibi aldınız, tasmasını taktınız, dışarı çıktınız. Etraftaki engelleri tanıyor, duruyor ve ona göre hareket ediyor. Sizi takip ediyor. Sizin sahibiniz olduğunu anlıyor. Sizi yeşil bir kare içinde konumlandırırken diğer farklı nesneleri gri bir şekilde konumlandırıyor ve onları bir engel olarak görüyor. Takılmıyor, çarpmıyor ve direkt olarak kendini toparlayabiliyor. Atıyorum yere düştü. İçerisinde bulunan sensörler ve teknolojileriyle birlikte direkt olarak ayağa kalkabiliyor ve içerisinde bulunan güçlü tork sayesinde yanlış hatırlamıyorsam otuz sekiz Newton metre bir torkluk taşıma kapasitesi var. Bu nedenle yani hem eşyalarınızı belki yükleyebilirsiniz hem de farklı eğitimleri, farklı aksiyonları bu robot köpek üzerinde etkinleştirebilirsiniz. Mesela hızlı bir şekilde atıyorum sırt üstü ters düştü, hemen toparlanabiliyor. Peki Samet, bunu neden anlatıyorsun eğer ki derseniz, Xiaomi bildiğiniz gibi uygun fiyatlı telefonlar, amiral gemisinde kullanmış olduğu bir inçlik sensörler, en yeni işlemcileri kullanması, en yeni ekranlar, yani sadece telefon grubu için de değil, tabletleri olsun, airfryer'ları, küçük ev aletleri, hava temizleyicileri, biliyorsunuz havadan şarj teknolojisini tanıtmıştı. Yani ilklere imza atan bir şirket ve Xiaomi'yi bu konuda takdir etmemiz gerekiyor. Peki Samet, CyberDog iki bizlere neler sunuyor? Şimdi bir önceki nesle göre daha çok böyle bir köpek görünümüne kavuştuğunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hem görüntü açısından hem de özellikler açısından yeniliklerle geliyor. CyberDog ikiye baktığımız zaman ürkütücü bir görünüme sahip, bunu biliyoruz, ancak ilk versiyona göre çok çok daha gerçekçi bir köpeği andıran bir tasarımla geldiğini görebiliyoruz. İki küçük kulağıyla birlikte bir Doberman'ı andırdığını yine burada söylemek istiyorum. Yeni nesil CyberDog iki tam sekiz nokta dokuz kilogram ağırlığında ve otuz altı nokta yedi santimetrelik boyuyla bir önceki nesle göre daha küçük ve hafif olarak bizleri karşılıyor. Robotta yapay zeka destekli kameralar bulunmakta. Bunlar T O F sensörü, R G B kamera, lidar sensörü, derinlik kamerası, ultrasonik sensör, balık gözü lens, dört mikrofon ve kuvvet sensörü görme, dokunma ve işitme yeteneklerini bir arada toplayan bir robot köpekten bahsediyoruz. Yani bu özellikler sayesinde hem sensörleri, hem mikrofonu, hem yapay zeka geliştirmesiyle birlikte birden fazla yeteneği de öğrenebilir. Mesela gerçek hayattan örnek verelim biraz. Bir köpek aldığınız zaman veya bir kedi aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Onu eğitiyorsunuz. Şimdi yapay zekaya baktığımız zaman sürekli gelişiyor. Aynı bir evcil hayvanmış gibi ve bu sürekli gelişen yapay zekayı CyberDog ikide kullanırsak bu köpeğe daha fazla hareket yaptırabiliriz. Daha fazla fonksiyon alabilir. Mesela şu an sesli düşünüyorum. Ne yaptırabilirim? Bir koşuya çıktığım zaman evde dur, evi koru komutunu verebilirim gibi gibi özellikleri biz bu köpeklerde artık görebileceğiz. Bu arada kullanıcısının yakın dostu olarak tanınıyor. Yani öyle lanse edildi lansmanda. yirmi bir TOPS performans sunabilen N X işlemcisiyle önceki nesle göre çok çok daha zeki. Bu robot komutlarla emirleri yerine getirebilmenin yanı sıra kullanıcısını takip etme, yemek yeme veya su içme eylemlerini simüle etme gibi şeyler yapabiliyor. Ayrıca Xiaomi kendi geliştirdiği CyberGear isimli aktörüyle birlikte robotun daha çevik olduğunu ve daha karmaşık hareketleri yerine getirebileceğini de söylüyor. Düştükten sonra kalkma ve takla atma becerilerini bile örnek olarak gösterebiliriz. Robotun hızı ise saniyede bir nokta altı metre olarak açıklandı. Yani bir insan yürüme hızında diyebiliriz. Ben bir saniyede bir metre atıyorumdur diye düşünüyorum. Veya hemen hemen aynı, yani bir saniyede bir nokta altı metre tam bir insan hızında yürüyebiliyor arkadaşlar. Ek olarak bu robotu bir telefonla da kontrol edebiliyorsunuz. Xiaomi'nin kendi uygulamasıyla birlikte istediğiniz emri verebiliyorsunuz. İşte şu zaman uyu, şu zaman kalk, İşte şarja git. Bu arada mesela şarj konusu da çok önemli. Çünkü robot nasıl şarj olacak? Mesela evde aynı bir dikey süpürgelerin oluyor ya bazen. İşte duvara asıyoruz aparatı. Kendi gidiyor şarj oluyor. Robot süpürgeden bahsediyorum. Çok pardon. Kendi gidiyor şarj oluyor. Eğer bu tarz bir şey olursa gerçekten çok faydalı. Yani şarjının bittiğini anlayıp kendini şarj ederse CyberDog iki, bu gerçekten kullanıcıların faydasına olacak diye düşünüyorum. Ben biraz daha durumu ileri taşımak istiyorum. Çünkü Elon Musk tarafına da biraz bakmamız gerekiyor. Çünkü Tesla kendi insansı yapıda robotunu geçtiğimiz günlerde duyurmuştu. İsmi şu an aklımda değil ama detaylarda görüyorsunuz. Bu bir insan yapıda ve gerçekten tehlikeli gözüküyor. Tabii ki de bizlere yardımcı olabilir. Tabii ki de hayatımızı kolaylaştırabilir. Ancak bir evcil hayvanı bir robot şeklinde benzetmek, yapay zeka koymak ve hayatımızı kolaylaştıracağını duymak biraz ürkütücü geliyor arkadaşlar. Ben bu konuda böyle düşünüyorum. CyberDog ikiyi anlatmış bulundum. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına yazın, tartışalım veya merak ettiğiniz soruları cevaplamaya çalışayım. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.